Peki şimdi bu kavanozun içindeki dal parçasını gördük. Peki hiç masaya kavanoza değdirmeden bu dal parçasını tekrardan ben öğretmenim oynatabilirim diyen var mı? Evet. Yani ben oynatabilirim diyen var mı? Hiç masaya kavanoza değmeden. Evet. Ali Eren gel bakayım, bir oynat bakalım, bir görelim. Hiç masaya kavanoza değmeden hadi bakalım. Oynadı mı? Otur Ali Eren. Peki bir kişi daha. Ama bakın anlaşalım. Hiç masaya kavanoza değmeyeceksiniz, tamam mı? Ben oynatırım diyen. Ümmühan gel. Ümmühan ben oynatırım diyor. Masaya kavanoza değmeyeceksiniz. Bakalım.
Nasıl yapacağım ben?
Evet, Ümmühan gülerek oynatamadı. Başka? Gel Ahmet bir daha dene. Ama değmeyeceksin.
İyi de yok.
Değmek yok, hayır. Değersen olmaz. Değme.
İyi. Niye değmek yok?
Hadi oynatabilir misin dal parçasını?
Ama nasıl oynatalım şimdi?
Evet bakın biz Zeynep'le birlikte oynatacağız o dal parçasını. Nasıl oynatacağız? Şimdi Zeynep'in kafasına bir bakın. Bak balonu ne yapıyorum Zeynep'in kafasına? Sürtüyorum, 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 sürtüyorum.
Elektrikli olmuş, çekecekti.
Bir bakın bakalım bir oynayacak mı? Zeynep'in kafası karışıyormuş. Kaşıyorum Zeynep'i. Sürtüyorum, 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 sürtüyorum. Evet şimdi dal parçasına iyi bakın. Oynayacak mı acaba hiç değmeden? Bakın nasıl oynuyor, görüyor musunuz? Bak.
Aa, oynuyor.
Oynuyor, görüyor musunuz? İşte bunun adı nedir biliyor musunuz? Elektriktir. Elektriğin gücü onu oynatıyor onu. Bak.
Öğretmenim.
Gördünüz mü?
İçeri ben de yapayım mı? Hadi hadi.
Evet.
Ben yapabilir miyim?